Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Among Us videosuyla karşınızdayım. Geçenki Brawl Stars videomda Among Us oynayacağımı söylemiştim ve bugün Among Us oynuyorum arkadaşlar. İnşallah impostor olup size güzel bir Among Us videosu <laughs> göstermek istiyorum arkadaşlar. Bence impostor olacağımı düşünüyorum. Hadi saati bas. Saati bas da başlayalım ya. Eğer impostor olursam yargı modu yapacağım arkadaşlar. Ama ben ne zaman impostor olursam maç bir anda bitiyor bak. Onu çözemiyorum bak. Ben ne zaman impostor oluyorum maç o zaman bitiyor. Yani gerçekten hala anlam veremedim şu olaya. Bu sefer ama crewmate olmak istiyorum. Neden? Çünkü dedektiflik yapacağım. Şu bir dakika, o zaman dedektiflik yapıyorsak bir dedektif üstü lazım bize. Tamam şöyle. Çok da dedektif olamadık gibi. Çok dedektif olamadık ama yani yapacağız işte elimizden gelinceye kadar. Bir dakika, kahverengi boş mu? Hop. Ben bu kombini çok seviyorum. Niyeyse bana çok güzel geliyor bu kombin. Abi bu odanın şeyi kim ya? Startlasın artık ha? Allah Allah. Bir başlatmadı kardeşim burada, çıkıyoruz burada. Ah be, crewmate. Ya güzel güzel. Tamam, illa hep katil mi olacağız? Biz de katil ararız bu sefer. Evet şimdi hemen. Abi görev çubuğunu hızlı doldursak kazanırız. Öyle asmayla kesmeyle oyun kazanamazsın abi. Derken elektrik. Şimdi kardeşimiz biraz erken verdin elektriği kardeşim. Ben hiç elektriğe koşmayacağım. Görevlerimi yapacağım derken kill geldi. Şimdi sen o kill'i ne ara buldun, ne ara kestin? Elektrik kapalı. Şimdi katil, şimdi sarıya bir soru işareti koyuyorum abi. Ben sarıya bir soru işareti koyuyorum. Şimdi ben skip bir sarı vereyim. Buraya sarıya vereceğim abi. Skip atacaktım ama şimdi sarı bir anda buldu katil şeyi. Ya sarı acaba? Ha sarı bulma, anlamadım ben şimdi. Ha arkadaşlar sarı reportlamış ama kafeteryanın oradan reportlamış. Al şarjım bitiyor. Ha, şarj yapıyorum da. Sarı herhalde normal report vermiş. Ama biz sarıya verdik şimdi, hakkını yedik adamın ha. Allah Allah. Ben boşuna sarıya oy vermişim arkadaşlar. Sarı katil değilmiş ya. Ulan ya. Katil Aa katilmiş. Arkadaşlar sarı katilmiş. Ben hemen şimdi bak, eğer katil var ya kesin katil elektriği dolandıracak. Ben açacağım, o kapatacak ama o gelmeden ben şöyle lak lak lak. Ya abi ya. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Abi ben white diyorum. Ha white'sın. Sen gördüm seni ben white. Yani görmedim ama.
Yaz White hacı. Hadi lan oradan. Bak bir de bana suç. Abi White'ın tekidir. Ya White katilsin kardeşim bari ya. Yapma ya. White katil seni. Bak bak kafeter kardeşim mi? Ben elektrikteydim. Ya abi bu kadar sallamalasyon bir kişiyi ne gördüm ne duydum. Ben elektrikteydim, ben elektrikteydim ya. Adama bak ya, herkesi kesiyor, bir de üstüne kardeşim şey diyor. Kahverengi katil diyor. Allah Allah. Ya kardeşim ben bak ya. Kırmızıyla turuncu da vermedi oyu. Ne yapacağız şimdi? Katilden kaçacağız. Bak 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 bak. Bak bak. Beni var ya, beni nah yakalarsın, hadi yakala. Kaç. Kaç, bu keser beni. <laughs> Şu an beni kafeteryada sanıyor. Sen kafeteryada san. Ben elektriği açmaya gidiyorum arkadaşım, elektriğe. Şu var ya takılıyor. Abi! Arkadaş kesti beni. Yok ya. Ya adam düzenbazın ya bir taneniz de görev yapsın abi ya. Bir taneniz de görev yapsın. Görev çubuğuna bak. Görev çubuğuna bak. Bomboş görev çubuğu olur mu kardeşim ya? Allah Allah. Ha 3 kişiyiz, neden boş? Adam akıllı odaya giriyorum kardeşim ya. Odanın suyu çıkmış. Yani şurada Among Us oynayayım diyorum. Among Us'un içine ediyorsunuz ha. Dur. Bir dakika. Heh. Evet. Şöyle bir adam akıllı bir katil olalım. Bir yargı modu yapalım ya. Allah Allah. Hep siz mi katil olacaksınız? Evet. Kardeşim niye start vermiyorsun? Verme, bekle. Tamam. Verme. O da boşalıyor. Sen startı verme. Kafasına da yumurta kırmış. <laughs> Abi hadi odada olur musun lütfen oda? Kardeşim. Haydi. Hadi daha, hadi daha. Bak bir kişi daha çıktı. Bak bir kişi daha çıktı. Ben de çıkarım abi. Bu odada durulmaz. Arkadaşlar ben oda bulayım geleyim en iyisi. Dur. Ha. Evet arkadaşlar ben odayı buldum. Çok kalabalık bir oda. İnşallah bir de katil. Allah kahretsin. Allah kahretsin olsun. Hep katil olacağız diye bir şey yok. Hiç katil olamıyorum ki gerçi. Yani o lafı kullanmak için biraz katil olmak lazım. Abi ben direkt görevleri yapacağım arkadaşlar. Ben görev yaparak ilerleyeceğim. Sabotaj verildi. Communication'da mı? Communication. Abi sarı. Sarı sensin değil mi? Dur. Abi ben bunu bilmiyorum. Bu nasıl yapılıyor?
Abi şu görevi yap. Bakayım. Evet, hemen çöp boşaltma görevini de yapıyorum. Ben o görevi yapamadım. Görev çubuğu niye dolmuyor? Ben görev yapıyorum. Heh, şu anda oldu. Tamam, oksijendeki görevimi de yaptım. Bir dakika. Elektriğe koşacağım. Hemen elektrikteki şu görev. Bu arada şey gelmiş ya, baksanıza üstünde üçgen falan da var. Hani renk körleri derken sarı katil abi ya. Sarı basbayağı katil işte adam, baksana. Kapıları kapatıyor, beni kovalıyor. Şş, yavaş. Reaktör derken reaktöre görev yapmaya gidecektim ki red kesilmiş. Şimdi sarıya bir soru işareti koymak istiyorum ben. Sarıya bir soru işareti koyalım ama daha erken. Zaten görev çubuğu da yeriniz. Ben skip veriyorum. Şurada yazayım ki skip verin hacı. Skip'i de verin abi. Şimdi yanlış bir şey yapmayalım. Şu sesi de kısalım. Evet, herkes zaten oylarını verdi diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi oyunu vermeyen bir lacivert kaldı. Lacivert kardeşim, verir misin? Lacivert. Lacivert. Ya abi illa bizi uğraştırıyor ya. Hadi abicim oyunu verir misin bize? Bize derken yani herhangi birini bana verme de. Öyle bir şerefsizlik yaparsan ayıp olur. What? Bak ya, bak ya. Bana verilmiş. Abi sarı verdi bana, biliyorum abi. Sarı garanti bana verdi. Ben abi görevlerimi yapacağım hızlıca. Hemen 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 koş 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 koş. Görev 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 görev. Görevi hemen yapmak istiyorum. Allah Allah. Hadi bakalım. Kardeşim sen onu yapar mısın bana? Bir yapar mısın derken bir dakika. Bir dakika, aşağıda yeşil bekliyordu. Ben oradan geldim. Bir dakika, nerede buldun acı? Nerede buldun ona göre. Yok abi ya. Yellow yaptı abi. Garanti eminim. Beni odaya kapatıyor. Bak bronz. Ne alaka lan? Ben ne yapmışım? Bak bir de bana <laughs> arkadaşlar oyu bana verdiler. Ya gerçekten bak, kimin katil olduğunu söyleyeyim mi abi? Kapalı maviyle sarı. Ama onlar beni keserdi ya gerçi.
Ben yine de bir sarıyı takip edeceğim. Bir dakika bakalım. Evet, kapalı mavi. Bak kapalı mavi nereye gidiyorsa sarı oraya gidiyor. Görüyorsunuz değil mi? Abi bunlar aha. Bunlar kesecekler. Bak ne bak. Pembeymiş. Ana ne oldu? Son ilimi oynuyorum o zaman. Yani impostor olamadık. İmpostor olamadık ama bari crewmate dedi bir kazanayım yani artık. İnşallah impostor olurum. Bak inşallah hadi. Hadi babako hadi. Abi, abi hadi ya. Hadi bak impostor bak. Impostor muyum? Allah cezanı versin. Yok abi ya, benim impostor olmama diye bana büyü yapılmış. Kim yaptı bu büyüyü bana ya? Ben yani tamam kazanmak güzel bir şey ama impostor olarak kazanmak daha güzel. Abi ben görev çubuğunu dolduracağım. Yok abi. Ya dedektiflik boş iş. Dedektif bak yine diyemedim. Alo. Bakayım. Şşş. Ben abi ben zaten Ya ne ara kestiniz acı ya. Pizzacık. Pizzacık. Nerede buldum pizzacık? Nerede buldum? Dark Green diyor. Kardeşim sen zaten Dark Green'sin. Tamam abi. Dark Green tamam. Dark Green. Ben de Dark Green. Çok iyi. Niye bu? Bir dakika şarj tak. Ne yazıyorsunuz acı İngilizce? Ben anlamıyorum. <laughs> Dark Green kendisi dedi ben katilim diye. O zaman biz de Dark Blue'na veririz. Çok mu zor yani? Bu arada ben oyun sayesinde İngilizce renkleri öğrendim anasını satayım ha. Mesela mor purple, kahverengi brown, işte green, dark green. Ondan sonra blue, dark blue. Tüm renkleri öğrendim. White işte yani öyle. Black. Böyle böyle. Vallahi bak yalan yok. Ben bundan önce renkleri çok fazla bilmiyordum. Yellow falan işte. Pink. Çok renk bilmiyordum İngilizce. Biraz kötüydü. Oyunda İngilizce öğrendik anasını satayım. Böyle bir şey olamaz derken. Abi adam yalancı katil. Adam bize... Oğlum gerizekalı mısın? Kendini attırmak için mi böyle bir şey yaptın mal? Salağa bak ya. Bu ne? Bu ne şimdi? Ha abi ya. <laughs> Adam beni geldi kesti. Abi beyazmış. Hiç şüphelenmedim. Abi gram şüphelenmedim ya.
Allah şimdi bak bak bak. Ama beyazsa şimdi kahverengi bence vermezdi. Şimdi beyaz bir katil. Acaba beyazla kim katil? Bak. Red niye beyazın nerede? Nereden biliyorsun beyazın nerede olduğunu? Kahverengi ne alaka? Adminde falan diyor. Ha ha. Ya belki tahminde bulunmuştur adam. Bu eli kazanırsak çok güzel olur arkadaşlar. Bir sonraki videomda inşallah katil olurum. Ne diyorsunuz? Navigasyon mu? Sen beyaz navigasyonda değildin. Yalan atma. Aa beyaz ya. Yapıştır beyaza. Yapıştır. Oh tamam, beyaz katil. Ay beyaza veriyorlar. Ha öyle bakarsın mal mal. Heh, tamam mı beyazcık? Öyle mal mal kalırsın işte. Şerefsiz beni kesmekteymiş. Bak. Kardeşim ver hadi ya. Ver oyunu beyaza. Ver ver ver. Adam bak sizi keser ha. Bak bu beyaz var ya. Oğlum bir dakika, şimdi iki katil var. İki katil diyelim mora verse. Mor da gidip mala skip'e atarsa sıçarız. Kime veriyorsunuz? Yeşil oy ver. Yeşil oy ver. Yeşil vote. Aa, kırmızıya verdiler. Kırmızı asıldı. Abi. <laughs> Adamlar bizi lime lime doğradı. Yani öyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yani bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yani gerçekten haksızlık yaşadığımın artık anladım yani. İnşallah öbürkü videomda imposter olurum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.